Merhaba arkadaşlar, ben Elmaz Boynik. Bugün 8. sınıfların ders konusu olan daire diliminin alanından bahsedeceğiz. R yarıçaplı bir dairenin alanının bağlantısı, yani dairenin alanının formülü A eşittir pi çarpı R kareydi. Geçen derste de bahsettiğimiz gibi dairenin alanının formülü pi çarpı R karedir. Daire dilimi ise bir dairede sadece merkez açının iç bölgesindeki yayla sınırlı alanıdır. Sadece dairedeki bir dilimi hesaplamak için yapılır. Örneğin daire çizdiğimizde alfa açısını nasıl buluruz? Alan eşittir pi çarpı r kare çarpı alfa açısı bölü 360 derecedir. Şimdi bir örnek verelim. Sıfır merkezli dairede boyalı dairenin diliminin alanını bulalım. Pi'yi de 3 olarak düşünelim. Daire diliminin alanının formülü neydi? Pi çarpı r kare çarpı alfa bölü 360 derece. Yerine yazalım. Pi'yi 3 olarak düşündük. 3 çarpı 4 çarpı 4 ve bu açımız 90 derece olduğu için 90 derece yazıyoruz ve bölü 360. Sonucumuz da 12 santimetre karedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.